Merhabalar, bu videoda sizinle birlikte sıfırdan bir alan adı alıp WordPress kurulumunu nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu noktada da bu videoya sponsor olan Niobe Hosting üzerinden işlemlerimizi gerçekleştiriyor olacağız. Niobe Hosting'i tercih etmemin temel nedeni şu oldu. Birincisi sektördeki en eski ve en köklü firmalardan biri. İkincisi 40 binin üzerinde şu anda müşterisi var. Üçüncüsü de ciddi anlamda yaklaşık 15 gündür test ediyorum. Destek ekipleri ciddi anlamda iyi sonuç veriyor. Birçok hosting firmasıyla çalışmış ve sonuç alamamış biri olarak çok net bir şekilde söyleyebilirim ki hosting işlemlerinde ister WordPress ister farklı bir altyapı kullanıyor olun, destek hizmeti en önemli nokta. Gecenin bir saatinde bile bir sorun yaşadığınızda hemen ulaşabilmeniz ve onu çözebilmeniz gerekiyor. Çünkü işletmenizi temellendirdiğiniz nokta artık dijitalde internet siteniz. Peki WordPress kurulumu yapmak için hangi adımlarla ilerlememiz lazım? Buna birlikte bir bakalım. Öncelikle niobehosting.com'a girip buradaki hosting altındaki WordPress hosting kısmına giriş yapabilirsiniz. Bu videonun altındaki açıklama kısmından da görüyor olacaksınız. Ayrıca çok ufak da bir sürprizimiz var bu noktada. Buradaki WordPress hosting kısmında bize 3 tane farklı seçenek sunuyor. Fast 10, Fast 30 ve Fast Limitsiz diye 3 tane seçeneğimiz var burada. Bunların genel noktaları aslında özelliklerine göre değişiklik gösteriyor. Kullanılan SSD diske göre ve alt kısımda 7/24 destek, Cloudflare gibi ekstra fırsatları bizimle paylaşıyor Niobe. Benim tercihim Fast 30 oldu. Gayet bir site barındırmak için fazlasıyla yeterli bir sunucu. Buradaki özelliklerin birkaçından bahsetmek istiyorum. Burada aldığınızdan itibaren bir sitenizi barındırabiliyorsunuz. 30 GB SSD disk sunuyor. Buradaki SSD kısmı çok önemli sitenizin hızı için. Yine LS Cache dediğimiz bir ön bellek sistemi ile sunucu bazlı ön bellekleme yapıyor. Siz herhangi bir ön bellek eklentisi kullanmasanız da siteniz zaten WordPress'e uyumlu bir hosting paketi olduğu için ciddi anlamda iyi sonuç veriyor. Bunun dışında birçok firmanın ücretli olarak vermiş olduğu SSL sertifikalarına nazaran burada direkt olarak bu hosting paketini aldığınızda ücretsiz bir de SSL sertifikasına, yani HTTPS dediğimiz güvenlik sertifikasına sahip oluyorsunuz. Yine bunun dışında eğer kullanmak isterseniz .xyz veya .email gibi domainleri de bu hosting paketinde direkt olarak bir yıllık ücretsiz sizinle paylaşıyor.
Bundan sonraki iki nokta benim çok önem verdiğim ve burayı tercih etmemin temel sebeplerinden biri. Birincisi, Niobe Hosting'den böyle bir paket aldığınızda, birçok paketinde var bu, ücretsiz taşıma yapıyor. Ve birçok ben hosting firmasında bu taşıma işlemi için bile ekstra fatura kesildiğini gördüm. Ücretsiz taşımada tamamen size destek oluyorlar ve alıp sitenizi farklı bir yerdeyse şu anda direkt olarak Niobe Hosting'e taşıma işlemini ilk siteniz için yapıyorlar. Bir de ücretsiz yedekleme kısmı. Web siteniz ücretsiz olarak haftalık bir şekilde yedekleniyor ki WordPress kullananlar veya internet sitesi üzerinden işletmesini çeviren kişiler çok net bir şekilde anlayacaktır. Yedekleme işlemi çok çok önemli noktada. Sitenize herhangi bir saldırı olabilir, herhangi bir veriyi yanlışlıkla silmiş olabilirsiniz. Bir tema ayarını yaparken kendiniz bir müdahalede birçok şeyi karıştırmış olabilirsiniz. Burada hemen panelinize girip bir hafta önceki veya hangi gün alındıysa o yedekten direkt olarak geri yükleme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir nokta. Çok hayat kurtarıyor ve hızlı bir şekilde işletmenize herhangi bir zarar gelmeden, satışlarınızda bir düşüş yaşamadan sürece devam edebiliyorsunuz. Bu noktada yaşayan bilir demek istiyorum. Çünkü yaşadığınız anda o anın stresi ciddi anlamda hiçbir zaman yaşamak istemeyeceğiniz bir noktaya geliyor. Niobe Hosting zaten haftalık yedekleme yaptığı için hızlı bir şekilde hemen bir haftaki önceki yedeğe alarak işlemlerinize hızlı bir şekilde devam edebiliyorsunuz. 7/24 destek kısmını zaten çok net bir şekilde vurgulamıştım. Sadece destek değil, hostingi satın aldıktan sonra da yaşadığım şöyle bir şey oldu. Niobe Hosting'den beni yaklaşık 3 kere aradılar. Birincisi, işte şu bilgileri doldurmamışsınız, bunları da doldurursanız daha sonra sıkıntı yaşamazsınız gibi sitem ve hostingimle ilgili bana ufak uyarılarda bulundular. İkincisi, yine satın alım yaptıktan sonra bir hafta geçtikten hemen sonra beni arayıp şu anda hosting paketinizden memnun musunuz? Nasıl bir sonuç aldınız? Gibi çok hoşuma giden ve birçok firmada karşılaşmadığım birebir ilgiyi gördüm. Bu noktada da benden tam puan almayı başardı. Nasıl ilerliyoruz WordPress kurulumu için? Öncelikle benim tercihim Fast 30 oldu. Siz diğer paketleri de değerlendirebilirsiniz ama Fast 30 ciddi anlamda hız konusunda da bir site için yeterlilik konusunda da zaten en iyi tercih olarak listelenmiş Niobe Hosting sitesinde de. Sepete ekle diyoruz burada. Sepete ekle dedikten sonra bize burada birkaç tane seçenek sunuyor. Burada 1 aylık, 12 aylık, 24 aylık ve 36 aylık fiyat seçenekleri var. Benim bu noktada tavsiyem 36 aylık fiyat seçmeniz olur. Nedenini de birazdan söyleyeceğim.
Çünkü Niobe'den rica ettim. Bize çok güzel bir kupon kodu tanımladılar. Ve 3 yıllık bir sürede bir hosting firmasına ödeyeceğiniz tutarı birazdan gördüğünüzde ciddi anlamda şaşıracaksınız bence. Hiçbir firmadan bu konuda bu kadar büyük bir indirim almak mümkün değil şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Biz 36 aylık olarak işlemimize devam edelim. Sepete ekle diyelim. Sepete ekledikten sonra eğer sıfırdan bir site kuruyorsanız, alan adınızı da yeni alacaksanız burada alan adınızla ilgili aramada yapabiliyorsunuz. Hemen sorgulayabiliyorsunuz. Bir de zaten alan adınız varsa ve Niobe Hosting'e taşımak istiyorsanız WordPress sitenizi aşağıya alan adınızı girip taşıma işlemlerinde Niobe Hosting'in yapmasını isteyebiliyorsunuz. Yine burada siz hiçbir şeye karışmıyorsunuz taşıma işleminde. Sadece gerekli bilgileri vermeniz yeterli oluyor. Burada biz yeni bir alan adı üzerinden işlem yapalım. Örnek olarak XYZ adı da ücretsiz olduğu için hemen şöyle bir XYZ sorgulaması yapalım. Bu alan adı kayıt edilebilir. Başkası alınmadan kaydedin diye zaten çıkıyor. Kaydet ve kullan diyelim ve en son aşamaya gidelim. Gördüğünüz gibi 3 yıllık 89.64 dolar ve 1 yıllık alan adım ücretsiz olarak geldi buraya. Bunu da istiyorsanız buradan 3 yıl gibi ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış durumda. Açıklama kısmında da göreceğiniz kupon kodundan bahsetmek istiyorum. Niobe bu konuda beni kırmadı ve benim videom üzerinden giden ve birazdan paylaşacağım promosyon kodunu kullanan ilk 200 kişiye WordPress hosting satın alımlarında ne kadar süreyle alırsanız alın %50 indirim uygulayacağını söyledim. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Kullanacağımız kod da Niobe OVY şeklinde. Bu kodu yazdıktan sonra kullan dediğinizde gördüğünüz gibi 105 dolar olan toplam ödememiz 52 dolara düştü ve 3 yıllık bir hosting için ciddi anlamda bulamayacağınız bir fırsat şeklinde değerlendirebilirim bunu. Gördüğünüz gibi 44 dolarlık bir indirim yaptı burada bize. Ödemeyi yap deyip kayıt ve ödeme işlemlerinizi gerçekleştirdiğiniz anda siz yine hiçbir şeye karışmıyorsunuz ve otomatik olarak WordPress kurulumunuz gerçekleşiyor. Bu noktadan sonra artık WordPress için seçtiğiniz tema vesaireyle devam edebiliyorsunuz. O noktada ödeme yaptıktan ve kayıt işlemini tamamladıktan sonra yukarıdaki direkt isminizin çıktığı üye paneli kısmına giriş yapıp hemen şöyle giriş yapalım. Bir tane test etmek için dediğim gibi satın alım gerçekleştirdim zaten burada. Burada hostinglerim kısmına gidelim.
Hostinglerim kısmında gördüğünüz gibi benim Fast 30 WordPress Hosting için aldığım oguzveliyavas.xyz şeklinde bir alan adı var. Burada yönet kısmına gelip, çünkü otomatik kurulumunu WordPress için benim yapıyor, Plesk kontrol paneline gitmem gerekiyor. Yine burada da herhangi bir şifre vesaire girmiyorum. Niobe burayı tamamen otomatik hale getirmiş. Bu noktadan sonra da sitemde oturum açmak için oturum aç deyip Niobe Hosting'in benim sitemin arka planına beni yönlendirmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi oguzveliyavas.xyz'nin WP admin yani arka paneline giriş yaptım. İstiyorsanız buradaki kullanıcılar kısmına geri gelip kendi kullanıcınız için otomatik oluşturulan kullanıcının bilgilerini de edit diyerek buradan kullanıcı adı ve şifre düzenleme kısımlarından düzenleyerek işlemi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde Niobe Hosting'den hosting paketinizi alıp sorunsuz bir şekilde devam edebilirsiniz. Yine sorularınız olursa Niobe Hosting'in destek kısmından sorularınızı Niobe'ye yöneltebilirsiniz bu noktada. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Yalnızca ilk 200 kişiyle, yani aşağıdaki linke tıklayıp bu promosyon kodunu kullanan ilk 200 kişiyle geçerli %50 indirim kuponu tanımladılar. Farklı bir yerde hosting kullanıyor olabilirsiniz şu anda. Benim tavsiyem böyle bir fırsatı kaçırmayın ve 3 yıllık gibi uzun bir süre hostinginizi %50 indirimli kullanabilmek için hemen aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.